Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Min keramatil İmamil Buhari. İmam-ı Buhari'nin kerametlerinden bir tanesini burada bahsedeceğiz inşallah. Kâne validuhu İsmail ibn İbrahim minez-zühâdil âbidîne ve's-sâlihînel veri'îne. Kâne validuhu, İmam-ı Buhari'nin babası İsmail bin İbrahim, onun babası olan İsmail bin İbrahim, minez-zühâdil âbidîn, çokça ibadet eden zahitlerden idi. Ve's-sâlihînel veri'în, takva sahibi salih kimselerden idi. Biliyorsunuz İmam-ı Buhari'nin babası İsmail'dir. İmam-ı Buhari'nin ismi ise Muhammed'dir. Muhammed bin İsmail. İsmail onun babasıdır. İbrahim de İmam-ı Buhari'nin dedesidir. İmam-ı Buhari'nin bu babası İsmail bin İbrahim e, zahid, abid, e, hem zahid yani abid aynı manadır. Zahitlerden idi, yani çokça ibadet edenlerdendi ve takva sahibi salih kimselerden idi. Hatta diyorlar mesela bu e, İsmail bin İbrahim vefatından önce onu sevenlerin bir kısmı onu ziyarete gidiyorlar. İşte o, onlara diyor ki, diyor ben elhamdülillah şimdiye kadar hiçbir zaman malıma ne şüphe ne de haram mal katmamışım. O kadar takvalıydı yani, o kadar salih bir kimseydi. Hiçbir zaman e, haram ve şüpheli bir mal e, kendisine ve evlatlarına yedirmemiştir. Takvalı bir insan idi babası. Dakhala aleyhi ba'dun nasi. Bir kısım insanlar onun yanına gittiler. Min muhibbihi, onu seven bir kısım insanlar. İnde mevti, ölümü esnasında. Yani ölümü esnasında artık hani e, sekerat esnasında onu seven bir kısım insanlar onun yanına gittiler. Fekale lehum, onlara dedi ki, fekale o İsmail bin İbrahim, lehum onu sevenlere, kendisini sevenlere dedi ki, La a'lemu min mali dirhamen min haramin ve la dirhamen min şübhetin velhamdülillahi ala fadlihi ve in'amihi. La a'lemu, yani ben bilmiyorum, min mali malımdan dirhemen bir dirhem bile, min haramin, haramdan bir dirhem bile malımdan bilmiyorum. Yani malıma bir dirhem bile haram katmamışım. Ve la dirhemen min şübhetin, şüpheli bir dirhem bile malıma katmamışım. Velhamdülillahi, Allah'a hamdolsun, ala fadlihi ve in'amihi. Fadl in'am hemen sül'anidir. Yani Allah'ın bu ihsanına, bu ikramına, bu in'am fazlına karşılık Allah'a hamdolsun.
Allah'a hamdolsun, elhamdülillah bana ihsan etti. Yani bir dirhem ne haram ne de şüpheli bir mal, ben e, öyle bir mal e, bilmiyorum yani kendi malımda. Ne kendimi yemişim, o ne de evlatlarıma yedirmişim elhamdülillah. Allah kendisinden razı olsun, mekanını âli eylesin. İşte böyle büyük, böyle takva sahibi insanlardan böyle büyük e, alimler elbette ki çıkar. وَلَمَّا مَاتَ وَالِدُهُ, babası vefat edince ohu e, İmam-ı Buhari'ye dönüyor. İmam-ı Buhari'nin babası yani İsmail bin İbrahim vefat edince وَلَمَّا مَاتَ وَالِدُهُ İsmail, o validen bedel de İsmail. Ee, İsmail vefat edince kâne Muhammedun saghira sinni. Muhammed İmam-ı Buhari'nin ismidir. İşte daha saghira sinniydi, daha yaşı küçüktü. Babası İsmail vefat edince Muhammed küçük yaştaydı. Feneşe'e fi hicri ummihi. Feneşe'e büyüdü. Fi hicri ummihi, annesinin kucağında büyüdü. Yani babasını e, e, daha küçük yaşta kaybetmişti. ثُمَّ حَجَّ مَعَ أُمِّهِ وَأَخِيهِ أَحْمَدَ. <clears throat> ثُمَّ daha sonra artık biraz yani artık büyüyor. Hacce ma'a ummihi, annesiyle beraber hacca gidiyor. Ve ahihi ve Ahmet'e, kardeşi Ahmet ve annesiyle birlikte hacca gidiyor. Tabi o zamanlar ve huve ibnu sitte aşrete seneten, daha o zamanlar on altı yaşındaydı. on altı yaşına geldiği zaman annesi ve kardeşi Ahmet ile birlikte e, li edai faridatul hac, yani hac farizasını yerine getirmek için birlikte yola koyuluyorlar, hacca gidiyorlar. Fe akâmel Buhariyyü bi Mekke'te. Gidiyorlar oraya. Tabi İmam Buhari e, Mekke'de ikamet etmeye başlıyor. Yani tabi sittete avamin altı yıl boyunca İmam Buhari Mekke'de kalıyor. Orada ikamet ediyor. Oradaki hadis alimlerinden dersler alıyor. Annesiyle e, kardeşi Ahmet, onlar tekrar Buhara'ya geri dönüyorlar. Biliyorsunuz Buhara e, Özbekistan'ın bir şehridir. Onlar tekrar Buhara'ya dönüyorlar. Kardeşi Ahmet tabi Buhara'da vefat ediyor. Ama İmam Buhari altı yıl boyunca e, Mekke'de e, Hicaz bölgesinde kalıyor. Sonrasında artık e, ilim yolculuğuna başlıyor. فَأَقَامَ الْبُخَارِ بِمekke'te. Mekke'de altı yıl boyunca Hicaz bölgesinde orada kalıyor. Mücaviren, yani Mekke'ye mücavir bir yerde, yani, yani e, burada yani mücavir, yani mücavir Mekke'de, yani Mekke'ye mücavir. Yani Hicaz'da, Mekke'ye yakın böyle e, Hicaz'da kalıyor. Tabi yatlubul ilme, ilim talep ederekten. Orada ilim talebi için Mekke'de e, Hicaz bölgesinde kalıyor.
altı yıl boyunca orada ikamet ediyor. Önce, önceki derslerimizde zaten söylemiştik. E, Hicaz'da mesela şurada demiştik. Ve akamtu bil Hicazi sittete avamin. altı yıl boyunca Hicaz'da ikamet etmiş. Ve akamtu bil Hicazi sittete avamin. Önceki dersimizde bahsetmiştik. <clears throat> Ve raca'a ahuhu Ahmedu ila Bukhara femate biha. Ve raca'a ahuhu Ahmedu, kardeşi Ahmet Buhara'ya geri döndü. Femate biha ve Buhara'da vefat etti. Buhara hiye ihda muduni Özbekistan. Özbekistan şehirlerinden bir şehirdir. Femate vefat etti, biha yani fiha anlamında. Bay zarfiyeti Buhara'da vefat etti. Yani fiha o ba zarfiyettir. Kardeşi Ahmet Buhara'da vefat etti. Şimdi geldi sıra İmam-ı Buhari'nin kerametini e, anlatmaya. Tabi El-Lalkai e, El-Lalkai fi Şerh-i Sünne e, kitabında orada bahsediyor İmam Buhari'nin kerametini, yani fi babil keramatil evliya, evliyaların kerametleri konusunda İmam Buhari'nin de bir kerametini anlatıyor. <clears throat> Biliyorsunuz İmam Buhari daha e, küçük yaştayken bir hastalığa yakalanıyor ve görme yetisini kaybediyor. Annesi onun için tabii çok üzülüyor. Annesi onun için çok çok dua ediyor yani. Gece gündüz sürekli böyle ağlayarak sürekli dua ediyor gözlerinin tekrar iyileşebilmesi için. Bir gün annesi rüyasında Hazreti İbrahim Halilullah'ı görüyor. Hazreti İbrahim ona diyor ki üzülme diyor, senin çocuğun tekrar görmeye başlayacak. Ve annesi uyandığı zaman bir bakıyor ki artık çocuğu elhamdülillah görmeye başlıyor. <clears throat> İşte annesi saliha bir kimse olduğu için onun yaptığı dualar kabul olmuştur. وَرَوَى El-Lalkai Lalkai rivayet ediyor fi şerh-i sünne. Lalkai ismuhu Hibetullah bin Hasan bin Mansur eş-Şafii. E, ismi Hibetullah'tır, Hasanoğlu'dur, o da Mansuroğlu'dur. Şafii mezhebine mensuptur kendisi. Şerh-ü Sünne'de kendisi şöyle rivayet etmiş. Tabi fi babi keramatil evliya, evliyaların kerametleri konusunda demiş ki enne Muhammed ibn İsmail, Muhammed biliyorsunuz Hazreti İmam Buhari'nin ismidir. Muhammed bin İs- Muhammed ibn İsmail İsmail'e Yani yani Buhari'ye, İmam Buhari zehebet aynahu fi sigarihi. Küçükken gözleri gidiyor. Yani usibe bi maradin fi ayneyhi fi sigari. Küçükken yani bir hastalıktan dolayı göz, e, gözlerinde görme yetisini kaybediyor. Faraat validetuhu, annesi e, görüyor İbrahim el-Halile, Hazreti İbrahim'i görüyor aleyhisselam. <clears throat> Ra'at fil menami, rüyasında. Ra'at validetu İbrahim el-Halile fil menami. Annesi rüyasında Hazreti İbrahim el-Halilullah görüyor. Hazreti İbrahim'i görüyor rüyasında. Fekale leha. Fekale Hazreti İbrahim leha, e, İmam-ı Buhari'nin annesine dedi ki La tahzeni, üzülme ya hazihi, ey falanca e, kişi üzülme. Lekad raddallahu ala ibn ala ibnike basarahu. Allahu Teala senin evladına görme yetisini tekrar bahşedecektir. Bi kesreti duaike lehu. Senin ona çok dua etmenden dolayı. O fe asbaha sagiru, yani ey dakhala fi vakti sabah. O çocuk yani İmam-ı Buhari sabah vakti olunca e, şu halde sabah vaktine girdi. Ve kad raddallahu aleyhi basarahu. Yani görüyor bir halde sabahladı. İmam-ı Buhari bunun üzerine İmam-ı Buhari görüyor bir şekilde sabahladı. İşte ve hâzihi min azhari keramatis salihin. İşte bu salihlerin kerametlerinden en belirgin kerametlerden bir tanesidir. <clears throat> Aslında buradaki keramet yani e, annesinin hani bol bol e, duasından dolayı Allah'ın İmam Buhari'ye bahşettiği ikram, e, ihsan anlamındadır. Evet. Keyfe ellefel Buhari kitab-ı sahih. İmam-ı Buhari yani Muhammed bin İsmail bu Sahih Buhari mesela nasıl telif ediyormuş? İşte telif ederken nelere dikkat ediyormuş? Bir dahaki derste <clears throat> inşallah o konuyu işleyeceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.